Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle AGS Matematik Denemesi 2'nin kalan 8 sorusunu çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Mert matematik kitabında ders çalışırken aşağıdaki metni okumuştur. Her tera bir reradır. Ancak en az bir rera vardır ki tera değildir. Buna ek olarak her rera bir peradır. Ancak en az bir pera vardır ki rera değildir. Bu metne göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi şöyle yapalım. Bunu küme olarak tanımlayalım. Her biri diğerinin içindeymiş. Şimdi diyor ki her tera bir reradır. Yani rera'nın içinde. Ancak en az bir rera vardır ki tera değildir. Yani rera daha büyüktür. Reraların hepsi tera değildir. Dolayısıyla burası tera, bu da rera oluyor. Benzer mantıktan diğeri de pera olacak. Çünkü diyor ki buna ek olarak her rera bir peradır. Demek ki reraların hepsi peranın içinde. Ancak en az bir pera vardır ki rera değil. Yani peraların içinde şurada rera olmayan şeyler var diyor. Demiş ki en az bir tera pera değildir. Teralara bakıyorum. Hepsi peranın içine girmiş oluyor. Dolayısıyla yanlış. Her pera bir reradır diyor. Peraların hepsi rera mıdır? Hayır. Zaten tanımda da ne diyordu? En az bir pera vardır ki rera değildir. Pera eğer rera ise pera rera olsun, rera olsun hadi. O halde aynı zamanda reradır. Hayır. Reraların hepsi tera değildir. Dolayısıyla bu sağlamayacaktır. Her tera bir peradır demiş. Teraların hepsi peranın içinde mi? Evet. Dolayısıyla o zaman her tera bir peradır. En az bir tera vardır ki rera değildir. Teraların hepsi reranın içindeydi. Dolayısıyla hiçbir tanesi rera değildir, olmayacak. Yani hepsi rera olacak. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız Denizli olmuş oldu. Bir sonraki soru. İki kız ve üç oğlu olan anne ve baba ailecek yan yana fotoğraf çekeceklerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Anne ile baba en sağda. Şöyle 7 tane alalım. 4, 5, 6, 7. Şimdi en sağda anne ile baba. Tamam. İse yan yana en az iki erkek çocuk vardır. Şimdi iki tanesi yan yana olacakmış. En az iki tanesi. O zaman biz ne yapacağız? Bunları ayırmaya çalışacağız. Dolayısıyla erkek, kız, erkek, kız, erkek. Bu şekilde dizersek hiçbir erkek diğer erkekle yan yana olmamış oldu. Dolayısıyla birincisi elendi. A gitti. B için anne ile baba en solda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anne ile baba en solda.
ise yan yana en az iki kız çocuğu vardır. Topu topu iki tane kız çocuğu vardı zaten. Kız, erkek, kız, erkek, erkek. Ne oldu? Kızlara ayrı ayrı tuttuk. O zaman dolayısıyla bu da sağlamayacaktır. Yani kesinlik yoktur. Anne en sağda, baba en solda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tanesi sağda, fark etmez. Biri sağda, biri solda. Yani en uç kısımda ikisi. Yan yana olan en az 3 erkek çocuğu vardır diyor. Bakalım. Kız, erkek, kız, erkek, erkek. 3 tane oldu mu? Hayır. 2 tane yaptık ama erkekle başlasaydık ne olacaktı? Hiçbir erkek yan yana bile olmayacaktı. Çünkü baba ve iki oğul en solda. En solda baba ve iki oğul. Baba, oğul, oğul demiş. En solda ise yan yana en az iki kız vardır. Şimdi kızlarla başlatalım. Kız, erkek, kız, kız. Şimdi burada anneyi de kız alıyoruz tabii. Onun için. Çünkü kız çocuğu dememiş. Kız demiş sadece. Dolayısıyla ne olacaktır? Burada iki tane kız yan yana olmuş oldu. Onun için cevabımız Denizli oldu. Anne tam ortada ise 1, 2, 3. Şurası orta. 1, 2, 3. Anne buradaymış. Tam ortada ise yan yana olan en az 3 erkek vardır. Yan yana olan en az 3 erkek. O zaman kız, erkek, erkek. Diğer tarafta erkek, kız, kız mı? Yok. Orası da erkek. Çünkü kaç tane erkek var? 4 tane erkek, 3 tane kız. Kızlardan ikisini yerleştirdik. Anne de ortada kaldı. 3 tane kız, 4 erkek. Tamam. Ne olmuş oldu? 3 tane erkek yan yana gelmemiş oldu. Dolayısıyla bu da elendi. Evet. Bu sayede cevabımız Denizli oldu. Bir sonraki soru. Diyor ki Gökhan yukarıda Kroksi çizili köyde yaşamaktadır. Gökhan evden çıkıp önce yakıt istasyonuna uğrayıp sonra sinagoga gittiğine ve giderken sadece iki köprüden geçtiğine göre aşağıdakilerden hangisinin yanından veya içinden kesinlikle geçmemiştir diyor. Şimdi Gökhan kiliseden geçmiş mi? Kiliseden geçirtebilir miyiz? Gökhan şimdi önce kendi evinden çıktı. İstasyona uğradı. Şurada kilisenin yanından geçip sinagoga gidebilir. Toplam kaç köprüden geçti? 2 tane. Dolayısıyla Kiliseden geçebilir. Şimdi camiden geçebilir mi? Camiden Gökhan istasyona da uğraması gerekiyor ama direkt camiye gitmiş olsun. Camiye gitse sonra yakıt almaya geldi. Sonra buradan diyelim ki şuradan çıksa 1, 2, 3 köprü oldu. 2 köprü olması gerekiyordu. O zaman cami dursun şimdilik. Camiyi bilmiyoruz. Luna Park. Luna Park'tan gitsin. Gökhan evinden çıktı. Luna Park'a geldi. Buradan yakıt almaya gitti. Sonra kilisenin yanından çıkıp gitse ne yapacak? Luna Park'a uğramış olarak iki köprüden geçmiş olacak. Sonra hastane demişiz. Hastaneye gidelim. Gökhan evden çıktı. Yakıtını aldı. Hastanenin oradan geçti. Ve sinagoga gitti. Yine olur. Zaten mesela bu çizdiğimizde büyük adanın içinden geçmiş oldu mu? Evet. Dolayısıyla bu da gitti. O zaman cevabımız ne oldu? Cami olmuş oldu. 11. soru. Kenan, Lale ve Mert yukarıdaki yolları takip ederek dikey yoldalar ise karşılarına çıkan ilk yatay yola gireceklerdir. Aynı şekilde yatay yoldayken karşılarına çıkan ilk dikey yola girip numaralandırılmış çıkışlardan çıkacaklardır. Buna göre sırasıyla kaç nolu çıkışlardan çıkmışlardır? Şimdi Kenan buradan geliyor. İlk gelen yataydan döndü. Sonra geldi dikeye girdi. Bir daha yatay geldi. Bir daha döndü. Dikeyden devam etti. Yatay geldi. Yataya girdi. Dikey geldi. Dikeyden devam etti. 4. 4 ile başlayacağız. Lale için geldim. Yatay geldiği için yataya geçti. Sonra dikey geldi. Dikeyden gitti. Yatay geldi. Bir daha yataya girdi. Sonra bir daha dikey geldiği için dikeyden devam etti. 2. Mert dikeyden başladı. Yatay geldiği için yataydan geçti. Şöyle yapalım. Silelim. Karıştı çünkü. Şöyle sileyim. Evet. Mert için yapalım. Mert dikeyden başladı. Yatay geldi. Yataydan geçti. Dikey geldi. Dikeyden devam etti. Yatay geldiği için yataya geçti. Dikey geldiği için dikeyden gitti. 1'e çıkmış oldu. Demek ki 4, 2, 1 olan Edirne'den devam edeceğiz. Evet, 12. soru. Bayramda dayısına ziyarete giden Cengiz, ziyarete gelen Cengiz ile dayısı arasında aşağıdaki diyalog geçmiştir. Cengiz, şöyle yapalım. Bir Cengiz var, bir de dayısı var.
Demiş ki ben senin yaşında olunca, şimdi yaşlarını başta bilmiyoruz. Bu x olsun da y olsun. Ben senin yaşına gelince, yaşında olunca, yani ben y olunca, Cengiz y olunca sen kaç yaşında olacaksın? 57 demiş. 57 yaşında olacakmış. Peki ben senin yaşındayken sen kaç yaşındaydın demiş. Şimdi ilk önce şurayı kontrol edelim. Buradaki artış miktarı aynı olması lazım bir kere. O zaman ne olacaktır burada? Y eksi x eşit olmuş olacaktır 57 eksi y'ye. Tamam. O zaman y'yi karşıya atarsam 2y oldu. Eksi x'i karşıya attım. 57 artı x. Şimdi x y'leri bir tarafa toplasam bunu bir daha geri göndereyim oraya. Ya da öyle mi kalsın? 2y eşittir 57 artı x. Şimdilik böyle dursun. Evet. Şimdi bir diğer ifadeye bakıyorum. Diyor ki peki ben senin yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Yani dayısı x iken kendisi kaç yaşındaymış? O zaman ben yoktum. Annem öyle söyledi. Hatta o zamandan 10 yıl sonra evlenmiş. Artı 10 geldi. X artı 10 oldu. Evlenmiş ve evlendikten 2 yıl sonra 2 yıl daha geldi. X artı 2 12 oldu yani. X artı 12'de doğmuşum. Yani dayısı x artı 12 iken kendisi sıfırmış. Şimdi yaş farkı her zaman aynı değil mi? Yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Dolayısıyla şimdi en son aldığımız işlemde dayısı x artı 12 kendisi 0. Yani aradaki yaş farkı x artı 12 kadar. En başta yaş farkı ne kadardı? Y eksi x kadardı. Dolayısıyla x'i diğer tarafa atarsam 2x artı 12 eşittir y oldu. Dolayısıyla y'yi x cinsinden yazabildim. Geldim buraya 2y yerine 2 tane 2x artı 12 yazarsam yani 2 çarpı 2x artı 12 eşittir 57 artı x. Şöyle yakınlaştırayım. 2'yi dağıtalım. 4x artı 24 eşittir 57 artı x. X'leri bir tarafa alalım. 3x şu 24'ü diğer tarafa atarsam 33 yapar. X buradan 11 gelir. Şimdi bana neyi sormuş? Y'yi de bulalım. Hadi belki lazım olacak. 11, 22, 12 daha. Şimdi x'i yerine yazarsam y'yi bulacağım. 22, 12 daha 33 mü yapıyor? Kaç yapıyor? 22, 12 daha 34 yaptı. Demek ki y 34, x 11. Demiş ki buna göre Cengiz ile dayısının bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Biri x de diğeri y. Toplarsam bu da 45 yapar. Bir sonraki soru.
Demiş ki 100 kilometrede 6 litre yakan bir araca sahip olan Emine aracı ilk çalıştırdığında depodaki yakıt miktarı yukarıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Gün içinde 250 kilometre yol yaptıktan sonra deponun yarısı boş duruma gelmiştir. Şimdi 250 kilometre yol yaptıysa 100 kilometrede 6 litre yakıyormuş. O zaman 250 kilometrede kaç litre yakar? Çarpalım. Bu tip şeylerde oran orantı yapıyoruz. Da oran orantı yaparsak 100 çarpı x eşittir 250 çarpı 6. Bunu 50'ye bölsem 2, bunu 50'ye bölsem 5. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 3. X buradan 15. Demek ki 15 litre yakıyormuşum. Demiş ki yol yaptıktan sonra deponun yarısı boş duruma geliyor. Şimdi depo normalde dolu olan kısım bir de boş olan kısım. Kalan yakıt kırmızıymış. Yani dolu olan kısım. Diğeri mavi olan 120 derece. Şimdi burada depo hakkında hiçbir bilgimiz olmadığı için burada bunları dereceyi x cinsinden alalım. Diyelim ki dolu olan kısım 240x, boş olan kısım 120x. Şimdi bu bir kısmını tüketmiş. Tükettikten sonra bunlar yarısı boş yarısı dolu olmuş. Yani eşitlenmiş. Şimdi toplamda 360, yarısı 180. 180 olması için benim bunu 60 arttırmam lazım. Demek ki 60x harcamışım. Demek ki 15 litrem neye denk geliyormuş? 60'a denk geliyormuş. 60 dereceye denk geliyormuş. Peki o zaman dolu depo ne kadar yapar? 360 derece yani. Kaç litre yapar? Bu bunun 6 katıysa bu da bunun 6 katı, yani 90 litre yapacaktır. Demek ki benim depom 90 litreymiş. Diyor ki bu araç deposu tamamen dolu iken en fazla kaç kilometre gider? Şimdi 90 litrede x kilometre gideceğim. Normalde 6 litrede ne kadar gidiyordum? 100 kilometre gidiyordum. Bu bunun 15 katıysa bu da bunun 15 katıdır. 15 katı 1500 yapar. O zaman cevabım Bursa olmuş oldu. Bir sonraki soru 14. soru çözelim. Hatta şöyle yapalım. Evet.
Bize 4 tane kutucuk vermiş. Bir beyaz eşya satıcısı yukarıdaki ürünlerden 36 tane alıp sonra da satıp 24.000 TL kar etmiştir. Buna göre çamaşır makinesi ve fırından toplam kaç tane almıştır demiş. Evet, bunun çok benzerini örnek sorularda yayınlamışlardı. Şimdi şuraya dikkat edelim. Buzdolabından ne kadar kar ediyorum bir tanesinden? 500 lira. Çamaşır makinesi 800 lira kar ediyorum bir tanesinden. Bulaşık makinesi 500 lira kar ediyorum. Fırından 800 lira kar ediyorum. Şimdi bana neyi sormuş? Çamaşır ve fırın. Toplam kaç tane almıştır diyor. Şimdi burada isterseniz bir tane makine alın. Çamaşır makinesi. İsterseniz bir tane fırın alın. Ya da isterseniz iki fırın alın. Bunlar hepsi aynı şeyler. Çünkü bir fırın bir makineden de 1600 lira kar edeceğiz. İki makineden de 1600 lira kar edeceğiz. Onun için burada bulaşık makinesiyle buzdolabı aynı şeymiş gibi davranacak. Çamaşırla da fırın aynı şeymiş gibi davranacak. Dolayısıyla diyelim ki buradan x tane alayım. Bundan da x tane alayım. Bundan y tane alayım. Bundan da y tane alayım. Neden eşit aldım? Çünkü kar miktarı aynı olduğu için hangisinden ne kadar aldığınız çok önemli değil. Zaten toplamı sormuş. Neyin toplamını sormuş? Çamaşırla fırının. Dikkat edin, çamaşır da fırında ikisi de aynı karı elde ettiriyor. O zaman bundan x tane almışsam her birinden 500 olduğu için 500x kar edeceğim. Aynı şekilde bulaşık makinesinden de 500x kar edeceğim. Çamaşırdan 800y, fırından da 800y kar edeceğim. Dolayısıyla toplamda 1000x artı 1600y toplamda ne yapıyormuş? 24.000 yapıyormuş. Şimdi iki tane sıfır silelim her taraftan. Yani 100'e bölelim. Ne yaptı? 10x artı 16y eşittir 240. Her tarafı 2'ye bölsem 5x artı 8y eşittir 120. Şimdi bir de ne biliyorum? 36 tane ürün almış. Ben ne almıştım? X, Y, X, Y yani 2x artı 2y 36 idi. Dolayısıyla her tarafı 2'ye bölsem x artı y 18 yapar. Demek ki x artı y 18 yapıyor. Şimdi x'leri göndermek için burayı 5 ile genişleteyim. Burası 90 yapacak. Şimdi taraf tarafa çıkartalım. Ne yapacak? 5x ile eksi 5x birbirini götürdü. 8y'den 5y çıktı. 3y kaldı. 120'den 90 çıktı. 30 kaldı. 3y 30 sa y buradan 10 gelir. Y 10 gelirse bana ne demiş? Çamaşır ve fırın toplam kaç tane alınmış? Buradan 10 tane, buradan da 10 tane, yani 20 tane almış oldum. Evet, bir sonraki soru. Mehmet elindeki paranın yarısını Elif'e. Mehmet diye biri var. Bir de Elif diye biri var. Şimdi diyelim ki elinde parası ne olsun? 2x olsun. Çünkü yarısını verecek ya, daha kolay olur diye. Şimdi yarısını Elif'e. Yarısını verdiğin için yarısı kaldı. Buna da x geldi. Daha öncesinde ne kadar var bilmiyorum. Y de diyebilirim. Boş da bırakabilirim. Çok sorun değil. Y diyelim hadi. Sonra diyor ki Elif'in parası Mehmet'in parasının 5 katı oluyor. Dolayısıyla o zaman ben bunu 5 ile çarparsam eşit olması lazım. X'i karşıya attım. 4x eşittir y. Demek ki y yerine ben 4x yazabilirim. O zaman silelim burayı. Burası 4x'miş. Bu yarısını Elif'e vermişti. Elif'in parası 5x oldu. Evet, daha sonra Elif elindeki paranın çeyreğini Mehmet'e verdiğinde, o zaman bunda 3 bölü 4'ü kalacak 5x'in. Bunda 1 bölü 4'ü gelecek. 5x'in çünkü çeyreğini alıyor. Bir de önceden x'i vardı kendisinin. Buna göre Mehmet ile Elif'in toplam parası kaçtır? Yok, bir şey atladık. Ne demiş? Mehmet'e verdiğinde Mehmet'in 36 lirası oluyor. Demek ki burası 36 olacak. Evet, düzenleyelim. 5x bölü 4 artı x. Şimdi bu 4 ile bunu çarpıp burayla toplayacağız. 4 ile x'i çarptım 4x. Yukarıyla topladım. 5x 4x daha 9x yaptı. Aşağısı da 4. Bu 36 yapıyormuş. 4'ü karşıya attım. 9x eşittir. Bak dikkat edin, çarpmıyorum. Sadece çarpma şeklinde yazıyorum. 9 ile 36'yı sadeleştirirsem 4 kalır. 4 kere 4 16. X buradan 16 gelmiş oldu. Dolayısıyla x 16'ymış. Bana diyor ki buna göre Mehmet ile Elif'in toplam parası ne kadardır? Birisinin 2x'i vardı, birisinin 4x'i vardı. Yani 6x param vardı. X'i de 16 buldum. 6 kere 16'dan ne yapar? 96.
Şimdi diyeceksiniz ki neden buraya aldım? Ne fark eder? Bir sonrakini alayım. X ile 5x ne yapar? Yine 6x yapar. Bu fark etmiyor. Bu tip işlemlerde şuna dikkat edin. Burada 9x bölü 4 eşittir 36 dediği zaman çoğu kişi tutup 4 ile 36'yı çarpıyor. 36 kere 4 ne yapar? 72 kere 2 o da 144. 9x eşittir 144. Böyle yapacağınıza şöyle yaparsanız daha rahat olur. Bunu karşıya attım. 9x eşittir 36 çarpı 4 dersen sadeleştirme daha kolay olur. Bu tip şeyler ne zaman bize lazım olacak? Hız konusunda ki bu sınavda da hız yine bize lazım olacak. Evet, 15. soruyu da bitirmişiz. Dolayısıyla denememizi tamamen bitirmiş olduk. Bir sonraki denemede görüşmek üzere.